Kayıttayız Niyazi.
Ya başla.
Karpuz.
Ya Allah bismillah.
Dört gözle
Aha patladı.
Öyle mi kesin?
Harbi patladı. Kesemedim bile.
Evet.
Arada arası.
Çatladı.
Bekliyordum zaten.
Alttan da kes, alttan da kes.
Alttan gerek yok.
Hayır.
<laughs> Niyazi koy.
Var ya.
Cinsinden koptu evet.
Koptu değil mi?
Evet.
Niyazi bıçağı da göster baba. <laughs>
Evet. <laughs>
Niyazi'nin parmağı kadar yok.
Şurayı alıyorum.
Herkes bize bakıyor yalnız.
Süperiz.
Kimseye ikram etmeyeceğim, söyleyeyim ben.
Tabii yani.
Bu anı var ya hiç unutmayacağım ya.
Ne? İnanamıyorum, hayır.
Niyazi. Niyazi.
He?
Çevre ikram et.
Göz hakkımı bana ne? Çok merak, onlar bize krem ver.
Tamam ikram edeceğiz daha dur sonra.
Çok göz hakkı var ya. Onlar bize krem versin.
Aha baba ya, bunu boş ver ya.
Fal bakalım mı falan?
Ne falı ya?
Böyle.
Karpuz bilmiyor musun?
Hayır.
Hayır.
İkram edelim mi?
İnanmıyorum.
Ne diyeceğiz? Ben de ikram ederim canlar çeker. Bir yerleri şişer.
Evet.
Bana mı?
İlk parçamızı çekiyorum.
Yemeyin ama şimdi.
Çekiyorum.
Yemeyin durun.
Çektim. Oba karpuza bak.
Ben tatacağım ben.
Al senden mi bekliyorum?
Al ya.
İlk tadı.
Bana ver. Güzel yedin bile, tamam bitti falan tadı.
Sor.
Ben seçtim onu ya. Sana ne oluyor ya?
Sorsana çevreye.
Bakmayın ben bir
Tabii ki de soracağım.
Hayır, kuru ya, kuru. Bakayım.
Ben seçtim derken öyle demiyordun.
Hayır, sen seçtin işte. Bana versene.
Of hacı tuttu beni var ya.
Niyazi hadi bir dilim bekliyoruz buraya.
Abi karpuz diye bir şey kalmaz.
Biraz daha kapmasa gidelim.
Çek bizimkileri karpuz yerken.
Çek.
Birlikte bir.
Bak bakayım. İşte böyle. Alıyorum şunu.
Versene bana.
Al al.
Ben ısıracağım.
Bu ne ya?
Çekirdekleri ne yapacağız? Ozan.
Yut.
Yut yut.
Ozan. Ozan beni de çeker misin bir dakika bak.
Süpersiniz.
Kendimi seviyorum. Yaşasın ben. Gülten.
Millete verelim isterseniz baş.
Vereceğim. Bekleyin bir.
Bu benim olacak. Bir dakika ben bunu yiyeceğim.
Oh.
Ya ısırmayın, ben bunu yiyeceğim.
Niye kalkmıyor bu ya?
Kapatayım mı?
He?